Kimsede bir şey çıkmadı. Kuşlarımı getirdi bana. Nasıl geldi?
Yani o sizin şeye kalmış. Hani
Aman yarabbi yavrum. Allah düşmana vermesin. Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Ne olursunuz. El birliğiyle şu hastalığı yenelim. Ben birden böyle bacaklarım tutmadı. Nefes alamadım. Nefes alamıyorum. Çocuklar ben ölüyüm. Aman anne üşütmüşsün dedi bahçede. Yavrum bu değişik bir hastalık. Oradan aldılar beni hemen Keçiören'e, Gülhane'ye götürdüler. Oradan test yaptılar Gülhane'de, negatif çıktı. Eve yolladılar. Geldim ben akşam boğuluyorum, kusuyorum, bağırıyorum. Binayı ayaklandırdım. Allah kimseye vermesin. Ondan sonra çocuklar geldi, buraya getirdi. Hemen aldılar. Ben zaten ölüyordum. Allah'ım ben öleyim yani nefes yok. Öleyim ya Rabbi kimseye yaşatmasın. Beni sağ olsun personel olsun, doktorlar olsun. Seferbirlik oldular gece gündüz. O nefesimi düzelttiler. O yavrularımı koşturması, tüm dünya seslerim, Türkiye sesleniyorum. Yazık günah. Şu insanlara, gerçekten şu sağlıkçılara çok yazık. Geceleri gündüzleri yok bizim için. Allah razı olsun, önce Allah, sonra sağlıkçılarımız. Bundan sonra ömrüm olursa diyorum, emekliyiz, beş kuruşum olsa diyorum ki sağlıkçılara. Başka yolu yok. Gerçekten sesleniyorum, ne olursunuz mesafe koysunlar. Maske yapsınlar, çok acı bir şey bu. Allah yaşatmasın, çok zor bir hastalık.
Teyzeciğim kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
En küçük şeyim var. Down sendrom torunum var. Şey, Muhammed Yusuf. Allah'ım diyorum ben daha Muhammed Yusuf'a doyamadım. Down sendromu. Dört yaşında. İki de bir aklıma geliyor. Muhammed Yusuf'a doyamadım diyorum. Çıksam da Muhammed Yusuf'u gezdirsem diyorum. Yani neler geliyor aklına?
Yaklaşık bir ay kadar önce nefes darlığı ve solunum sıkıntısıyla e, hastanemize başvurdu. E, Covid yoğun bakımımızda e, hipoksi nedeniyle e, yoğun bir tedavi programından geçtikten sonra e, oksijen ihtiyacı azalmakla beraber devam ettiği için e, burası Covid negatifleri kabul ettiğimiz yoğun bakımımız. E, negatiflerini de gördük hastamızın. E, sonrasında bu tarafa oksijen ihtiyacı devam ettiği için solunum e, rehabilitasyonu amacıyla E, temiz yoğun bakımımıza kabul ettik. Burada da solunum rehabilitasyonu, solunumla ilgili tedavileri devam etti. Oksijen ihtiyacı azalmaya devam etti. Sürecini tamamladı. Şimdi e, artık taburculuğa yaklaştı. E, İnşallah birkaç gün içinde evine taburculuğu planlanan bir hastamız.
E, kesinlikle çok seviniyoruz. Yani kendi e, artık yaşamımızdan daha çok hastalarımız zaten bizim hayatımızın büyük bir kısmını oluşturuyor. Onların sevinçleri bizim en büyük sevincimiz, üzüntüleri de bizim en büyük üzüntümüz oluyor bir seviyeden sonra artık. E, onun için onların iyileştiğini görmek bizi çok mutlu ediyor.